Birazdan bir son dakika bilgisi de gelecek. Ee, Koray Aydın istifa etti biliyorsunuz. Evet, evet. Bugün saat biz yayına girdiğimiz sırada bir e, istifasını yazılı açıklamayla duyurdu. E, Halk T V'ye konuştu Koray Aydın. E, o konuşmalardan ben başlıkları sizlere aktarayım hemen. Şöyle dedi Sayın Aydın, istifaları ben engelliyordum. Yarın yeniden başlar. Bir süre bağımsızım, başka parti veya yeni parti fikrimiz yok. Yeni parti fikrimiz e, yok, başka organizasyonlarımız olacak diyor. Dervişoğlu istifamdan önce aradığı, konuşmaya artık gerek yoktu. İYİ Parti defterini kapattım, Meral Hanım'la temasım olmadı diyor Koray Aydın. İmamoğlu ve Yavaş'la yakınlaşacağım iddiaları da doğru değil diyor. Bu yönde iddialar vardı. Her iki isimle önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanlığı için beraber çalışacağına yönelik iddialar vardı. O iddiaları doğru değil diye reddediyor Koray Aydın Halk T V'ye yaptığı açıklamada. Ama şu önemli, istifaları ben engelliyordum, gerisi de gelecek demesi İYİ Parti'de bundan sonra da kopuşların olacağı anlamına geliyor. Ee, Başka bir parti fikrim yok ama organizasyonlar olacak, bağımsız kalacağım ifadelerini de yine Koray Aydın istifasının ardından ilk kez konuştuğu Halk T V'ye aktardı. Biz de sizlere bu son dakika bilgisini aktarmış olalım. Seçim sonuçları, özellikle yerel seçim, çünkü genel seçimle yerel seçim arasında e, çok şey değişti. İttifak yoktu. E, dolayısıyla Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına girdi. Toplum e, kendi etrafında, kendi partilerine rağmen bir ittifak oluşturdu. Dolayısıyla siyasetteki tüm dengeler bozulmuş oldu mu?
Değişti tabii. Değişti diyebiliriz. Ee, tabii ittifaklardan Türkiye seçmenimiz ve bizler de e, çok şey öğrendik. İttifaklar e, e, siyasal kültürümüze çok şey de kattı. Farklı partilerin, birbirinden e, farklı düşünen siyasi partilerin bir amaç için bir araya gelmesi, tanışması, aynı zamanda o partiyi yönetenlerin değil, daha çok o partiye gönül veren, oy veren seçmenlerde de halka da bu e, yakınlaşmanın yansımaları oldu. Hı hı. Bu, e, bu anlamda e, doğru bir şey, iyi bir şey. Ama siyasette şunu bir kere daha yaşayarak gördük. Yani beş, altı, yedi partinin bir araya gelmesi, işte aldıkları oyları son seçimde aldıkları oyları alt alta yazıp toplayarak o sonucu almıyorsunuz. Hı hı. Bunu yaşayarak gördük. Neticede e, sandığa giden e, partiler değil, halk, vatandaş.
Halk.
Yani bakıyor, izliyor, görüyor. Ben e, seçmeni de e, AK Partili seçmen, e, C H P'li seçmen, M H P'li seçmen diye e, böyle kalın çizgilerle kategorize etmeyen birisiyim. Elbette her se- siyasi partinin kemik bir seçmeni var ama önemli bir oranda halk izler, gözler, bakar, beğenirse oy verir, hı hı. Beğenmezse vazgeçer. Bir başka partiye oy verir. Bu gerçeğin Doğru olduğunu inanıyorum ben. E, bu seçimde de bu gerçek bir kez daha tescillendi. İşte bizim bir önceki seçimde beş altı partiyle girdiğimiz seçimin sonuçları da ortada. Son seçimde tek başımıza girdiğimiz seçimin sonuçları da ortada. Hı hı. Demek ki asıl olan e, ittifaklar, siyasi parti liderlerinin ya da partilerin bir araya gelerek, toplanarak bir sonuç elde etmesinden ziyade sizin ürettiğiniz politikalardır. Halkta karşılık bulacak ya da bulmayacak şey tam da budur. Hmm. Eğer siz toplumun nabzını, halkın nabzını doğru tuttuysanız, doğru politikalar ürettiyseniz, o politikaları savunacak doğru adaylaştırmalar yaptıysanız ve bunu da topluma doğru bir kampanyayla anlattıysanız sonuç alıyorsunuz, sonuç alırsınız. Hmm. Bu tam da böyle oldu. Cumhuriyet Halk Partisi son seçiminde e, tamamen e, bilimsel veriler kullanıldı. Adaylaştırmadan başlayarak kampanyanın sloganından tutun da şekline kadar e, ölçme, biçme ve değerlendirmeler bilimsel yol ve yöntemlerle yapılarak böyle bir sonuç elde etti. Bu sonuçtan da oldukça memnunuz.
Memnunsunuz. Peki, e, önemliydi. E, özellikle de e, seçmen tavrını İYİ Parti'ye e, göstermiş oldu. Çünkü muhalefete muhalefet ederek bir e, seçim sürecini tercih etti Meral Akşener.
Öyle.
E, ama seçmen, e, kendi seçmeni buna tepki gösterdi ve bu sefer kendisinin ifade ettiği kazanacak adayı kendisi seçmen belirledi. Partiler değil, seçmen belirledi ve öyle oldu. Sonuçta da İYİ Parti'den yine kopuş, üst üste kopuşlar olmuştu. Bir istifada bugün önemli isimlerinden biriydi. Koray Aydın e, istifa etti. Halk T V'ye ilk kez konuştu. İstifaları ben engelliyordum. Bundan sonra gerisi gelir dedi ki Koray Aydın'dan sonra da istifa edecek isimler olduğu ifade ediliyordu.